Hanımefendinin suluğu evde unutmuşuz. Teslim edeceğiz. Lan bizim zamanımızda suluk muluk. Beslenme çantamız yoktu be. Yemin ediyorum beslenme çantamız yoktu. 2 günde bir harçlık alırsak şükrediyorduk. Bunların suluğu, beslenme çantası, harf öğrendik, kurabiye yapın getirin. <laughs> Biz okumayı söktük. Ali ata bak. Ali topu tut, topu at. Bunlarınki de başka. Biz mesela K diyoruz, bunlar K, K. S değil mesela. S, S. Garip garip. <laughs> Garip garip şeyler. Ama böyle olması gerekiyormuş. Tamam diyoruz yani, böyleyse böyle. Allah'tan okul yakın. Aman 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 aman. Şurayı da yapamadılar. Ey belediye. Benim çocuk dışarı çıkmamıştır bence. Çıkmış mıdır? Hiç sanmıyorum ama. Of. Suluğunu alalım. Merhaba. Kızımın suluğu kalmış ama onu vereceğim.
Öğretmen kimdi?
Hiç bilmiyorum. 1B.
1B, Gülbahar öğretmen. Tamam, normalde veli
Tamam, hemen veriyorum. Beni tanıyorlar arkadaşlar. Tanımasalar almazlar içeriye. Okula bok atmayalım. Hatta ben şu kaskı bir çıkartayım. İnsanlar tedirgin olmasınlar. Ulan Allah öğretmenlere sabır versin. Vallahi. Ciyak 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 ciyak. Civciv gibi hepsi. Benimki de bütün sınıfı peşine takmış gezdiriyor. Kolay gelsin. Vay.
Okul düzgün hamdolsun da. Okulun başında, yani ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. Ya da bilmediğim şeyler mi var? Siz düzeltin. Boya parası, badana parası, o parası, bu parası, şu parası. Benim hanım böyle şeylerde kıldır biraz. Aslında kıl değil, hakkını arar, öyle söyleyeyim. Milli Eğitim'i aradı. Dedi ki neden biz böyle para veriyoruz? Yani zorunda mıyız? Milli Eğitim de diyor ki hayır diyor, para vermeyin. Okulda diyor ki Milli Eğitim bize boya badana parası vermiyor. Biz verdik para. Şimdi vermedik değil. Ne çocuğumuz eksik kalsın ne sınıfı eksik kalsın. Bütün veliler de verdi zaten. Ama benim anlamadığım şu. Yani şimdi bu sene boyattık tamam. Seneye bunların sınıfı değişti. 1B oldu sana 2B. 2B olunca da mı tekrar para vereceğiz? Yine mi boyatacağız? Her sene boyatacağız mı? Her sene boya parası vereceğiz mi? Ya bak buradaki tutar çok önemli değil. 100 lira, 200 lira, 300 lira, 500 lira, 1000 lira. Mesele o değil. Başka bir şey verelim mesela. Çocuklar Çanakkale'ye gitsinler geziye. Ben hiç gidemedim. Biz fakir büyüdük anasını satayım. Çanakkale'ymiş, geziymiş, meziymiş. Bir de benim okulum tam böyle evle okul karşı karşıyaydı. Balkona çıktığım zaman direkt okul 50 metreydi, öyle söyleyeyim. O Çanakkale gezisini unutmam mesela. Herkes Çanakkale'ye gittiydi. Ben gidemedim. Gece saat 1'de mi 2'de mi ne balkondan bakıyordum. Ulan ne fakir büyümüşüz ya. Şey oldu mu size? Şey oluyordu neydi? Yerli mal haftası. Yerli mal haftasında herkes böyle üf şeyler. Yani arkadaşlarımın anneleri, aileleri abi pastalar, börekler, çörekler neler yoktu ki. Ben yerli mal haftasında ne alıyordum? 2 tane popkek. <laughs> Allah'ım ya. Hakikaten biz yok büyümüşüz ya. Şimdi benim hatun da öyle yani. Yokluktan gelme yokluğu bilir. O da anlatırdı böyle biz yerli mal haftası hiçbir şey götüremeyiz diye. Şimdi çoluğa çocuğa çok üstüne düşüyoruz. Her şeyi yapmaya çalışıyoruz ama bir noktada şeyi düşünüyorum ben. Bu kadar şımartmak doğru mu? O yüzden ben baba figürü olarak biraz daha arkasında, yani önünde sert duruyorum ki şımarmasın. Diğer türlü anneye kalsa benim hatun kıyamıyor. Ben biraz kıyıyorum yani, öyle söyleyeyim. Biraz böyle bağırıyorum, çağırıyorum, kızıyorum ki haddi aşmasınlar.
Sorun yaşamasınlar. Yani kimse fakirlikten sıkılmasın. Niye? Ben fakir büyüdüm. Benim izlerse videoyu ellerinden öpüyorum. Funda hocam vardı. Hiç unutmam, duygulandım bak şimdi. Benim ayakkabım yırtıktı, tamam mı? Ön tarafı botum vardı, yırtıktı. Babamın da durumu yok o ara. Kriz mriz ıvır zıvır işte. Olabilir. Herkes insanlık hali. Babama da yani baba olduktan sonra babalığın nasıl zor bir şey olduğunu anlayabiliyorum ki onun yaptığı şahsi hatalar vardı. Yapılması gerekiyordu. Öyle yaşanması gerekiyordu. Yaşandı. Funda hocam vardı. Neyse uzatmayayım. Ayakkabım yırtıktı benim. Bir gün geldi böyle, ben sınıftayım. Ben de okul takımında falan oynuyorum ha. Yani ama durumum yok. Yani ayakkabım yırtık, gel. Oyun oynuyorum böyle dışarıda. Geldi. Böyle sarıldı bana ağlayarak. Dedi öğleden sonra sakın bir yere gitme. Beraberiz. Aldı beni götürdü. Hiç unutmam o zaman. Özdilek var Bursa'da. Özdilek'e gittik. Oradan bana iki çift ayakkabı aldı. Bizim ailede mesela hiç üniversite okuyan yoktu. Ciddi şaka değil yani bu. Gerçek, hiç kimse üniversite okumamış sülalede. Babam tarafında. Funda Hoca bana dedi ki sen dedi, üniversite okuyacaksın. Bana böyle okuldan ayrıldıktan sonra bile kitap gönderdi sağ olsun. Ben yani üniversite çağına gelince üniversite okumak istemedim aslında. Ticarete atılmak istedim. Keşke ticarete atılsaydım diyorum. Kimse bilmez bunu, bak ilk defa size söylüyorum. Keşke ticarete atılsaydım diyorum ama sırf hocama verdiğim sözden üniversite okudum. Bak bunu herkes bilmez. Size özel anlatmış olayım. Böyle şeylere ben biraz dalağım gevşektir. Gülerim ederim de duygusal modu da olan bir adamım. Zor, zor zamanlardı. Ama Allah razı olsun o hocamdan, Funda hocamdan. Soyadını unuttum. Çok uzun zaman oldu görüşmüyoruz. Eğer izlersen ellerinden öpüyorum hocam. Vallahi seni çok seviyorum. Hiç beni o gün ezmedin. Ne arkadaşlarıma ne başkasına rezil ettin. Beni aldı götürdü, giydirdi. Hiçbir şey söylemedi. Sarıldı, öptü. O teşvikle ben daha ilkokula ya 5. sınıfım ya 6. sınıfım, ikisinden biri yani. Aldı götürdü, yaptı. Şimdi geçen okulun şeyini gösterdik de ya bence şey yapılmaması gerekiyor. Benim hanım görmüş de çocuğun birini. İsmi falan önemli değil. Bakmış suluğu muluğu yok. Pet şişeyle gelmiş. Baktım geldi ağlıyor. Dedim ne oldu, niye ağlıyorsun? Dedi çocuğun dedi suluğu yok.
İşte pet şişeyle gelmiş, üzüldüm falan filan. E dedim al. Yapılan iyilik söylenmez de teşvik olsun diye söylüyorum arkadaşlar. Siz de yapın çevrenize ama kırmadan, onurunu incitmeden, isim vermeden, ne bileyim işte bir iyilik yapacaksın ya, hocam Ahmet'in suluğu yok, <laughs> onu suluk alalım hocam çok üzüldüm ben demeden. Git çocuğa suluğunu al koy, hiç kimseye de bir şey söyleme. Çekil git, siktir git yani, anladın mı? İyilik böyle yapılır. Ben de dedim hatuna, dedim bak eksiği yedi suluk denir oğlum, 300 lira 500 lira bir şey işte. Yoktur belki o annesinin babasının durumu yoktur. Benim de olmuyor oğlum, yeri geliyor 50 lira paramız olmadığı oluyor yani. Ha, bütün ödemelerini yapıyorsun. 3 gün 5 gün paran olmadığı oluyor. Belki o döneme denk geldi adam. Yani babası alamayacak değil, alır. Ama o döneme denk geldi. Alamadı, olabilir. Ben dedim avrada git dedim. Ne eksikse al. Hiç de bir şey söyleme. Benimki de öyledir. Hayatta böyle. Birine bir şey yaptı mı söylemez. İçine atar. Bir bana söyler. Gitti aldı. Ve mutlu oluyorum. Bunu böyle iyilik yaptım. Ulan YouTube'a koyacağım bu videoyu da böyle şey yapmak için anlatmıyorum arkadaşlar. Yaptığım iyiliği söylemek için anlatmıyorum. Sadece size teşvik olsun. Hani böyle şeyleri görün, siz de yapın çevrenize, sağınıza, solunuza ama kimsenin kalbini kırmadan, incitmeden yapın. Çünkü bak ben vallahi ben fakir büyüdüm ya. Yemin ediyorum fakir büyüdüm. Benim babam kahveci, yıllarca kahvecilik yapmış. Benim dedem de kahveci. Yıllarca kahvecilik yapmış. 2001 krizinde batmış. 2001 krizinde batınca, yani o 2001'de kimler batmadı ki? Babam da battı. Ben hiç unutmam. Vallahi yaşıtlarım gezip dolaşırken ben Gemlik'te Salı Pazarı'nda o zaman babam bir tane 79 model bir tane kamyonet almıştı BMC. Borç harç. Gemlik'te Salı Pazarı'nda karton topladığımı bilirim. İlk çok utanırdım mesela o gün biri beni görmesin diye. Çekinirdim. Utanırdım yani, arkadaşlarıma rezil olmayayım şeyindeydim de şimdi diyorum ki iyi ki toplamışım. Çünkü o gün topladığım kartonlar bugün benim çenemin yırtık olmasına, her yere girdiğim zaman rahat rahat konuşmaya, insanları daha iyi anlamaya. Çünkü abi piyasada cidden sıkıntılı tip çok. Ben girdim mi insan sarrafı olun diyor ya, ben de o Allah'a hamdolsun o huyum var. Girdim mi bakıyorum, anlıyorum yani. Bu adam kaç kilo çıkartır çözebiliyorum. Ulan yerli mal haftasından nereye geldik, duygulandım be. Vallahi. Ey gidi günler ey. Öyle işte arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Yerli malı, yurdun malı. Herkes onu kullanmalı. Şu yerli malı haftasında ya iptal edin ya da ortaklaşa toplayın. Parası olan var, olmayan var. Öpüldünüz. Görüşürüz.